Sevgili dostlar, bir videoda daha karşınızdayız. Serhat Ahmet Tan e, hocamla beraberiz.
Evet.
Hocam konular çoğaldı. Nasılsın, iyisin?
Çoğaldı evet. Yani Allah'a şükür anlamaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da doğru bildiğimizi zannettiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Ama ciddi anlamda bilinçli izleyiciler var. Güzel yorumlar geliyor.
Evet.
Biraz daha böyle hani açalım anlamında motive ediyorlar bizi. Konular anlamında da motive ediyorlar.
Şöyle, bu gibi konuları ben de gençliğimden beri düşünüp araştırdığım için anlıyorum.
Güzel oluyor.
İnsanlar da, insanlar da hem yaşadıkları hayatla hem de bu gibi konular e, efendim nedir bu yaratılışın aslı, benim burada bulunmamın sebebi ne? Herkes kendi varoluşunuzu aslında inceliyor yani az veya çok. Bir şeyle karşılaşıyor, bir zorlukla karşılaşıyor, bu neden başıma geldi, bu neden oldu falan. Şimdi burada parça parça bir şeyler herkes keşfetmiş olabilir, birleştirememiş olabilir. Biz biraz daha sanki onların birleştiremediklerine, bak biz buraları da birleştirdik, siz bunlardan haberiniz var mı diye böyle sanki bu yayınları.
Ya da oradan bir kelimeye, bir cümleye takılıp başka bir bakış açısı getirebilir insanlara.
Ha. Şöyle birçok insan bana diyor ki ya tam benim düşündüklerimi sen diyor tam anlatıyorsun diyor. Ben aynı bunları diyor böyle düşünüyordum diyor.
Ama birçok insan da şey diyor, Murat niye araya girdin? Hocam konuşuyordu, sussana.
Araya girmeden olmaz ki, açıyorsun.
Sussana, niye konuşuyorsun diyorlar hocam.
Yok. Konuyu açmak için o geçerli, <laughs> gerekli daha doğrusu.
O iki kanalda fark ediyor biliyor musun hocam? Senin kanalda bana bayağı giydiriyorlar.
He, senin kanalın
Ağzını kapat, bant yapıştır şunun ağzına. Benim kanalda da niye geliyor bu?
yani
Aşı, aşıcı niye geliyor?
olsun. Onları söyleyenler de olsun.
<laughs> Şimdi şu konu çok önemli.
Evet.
Biz şımarıyor muyuz? Aslında ana başlık o.
Evet.
Şundan dolayı Allah Müslümanlara galibiyeti vaat etti. Ya da işte kimlere vaat etti?
He.
Böyle bir şey de var. Ee, şey de var yani e, İslam ordusu. İşte Allah işte sancak, İslam sancağı şuradan Türkler, işte Müslümanlar, bizim özellikle Türkiye, bu coğrafya. Dolayısıyla hep böyle bir şeyimiz var bizim. Hani e, İslam'ın son sancağı. Biz geleceğiz. Kurtar, ya kurtarma değil, İslam'ın ya da Allah'ın dininin kurtarılmaya ihtiyacı yok da e, böyle bir algı var.
Biz kendi kendimizi.
Böyle bir algı ve e, bize vaat edildi. İslam'a, Müslümanlara Allah bunu, bu galibiyeti vaat etti şeklinde inanış da var. E, buradaki delil ne?
Şimdi burada
Hak, hakikaten de Allah kıyamet öncesinde sonuçta bir sınav var.
evet.
Öbürü mücadele ediyor, bilim buluyor, ne bileyim teknoloji geliştiriyor. Ha, e, sınavı gereği öyle ölüyorsa, imansız gidiyorsa bir cezası var bunun ama dünya içerisinde çalışmasının da karşılığını veriyor. Dolayısıyla ona galibiyet mi vaat ediyor aslında çalışmasının karşısında? Ama Müslüman yeri geliyor, yatıyor.
Ve galibiyet bizde, biz alacağız diye bir inanç da var.
Ya burada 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 görüntüde Müslüman mısın, hakiki Müslüman mısın?
Fark ne?
O konu geliyor. Yani başarılı olacak olanlar Müslümanlar olacağını kesinlikle söylüyor.
Hı.
Şimdi ben onu anlatacağım.
He, onda öyle bir delilimiz var.
Şimdi burada bizim durumumuz, biz gerçekten Allah'ın istediği Müslüman mıyız, değil miyiz?
Tamam. Hı.
Tembellik mi yapıyoruz? Ondan sonra e, böyle yatıp bekliyor muyuz? Neden bu işte Batı dünyası veya paganistler çalışıyorlar, kazanıyorlar, galip geliyorlar, hakim oluyorlar da biz olamıyoruz?
Bütün teknoloji onlardan çıkıyor şu anda.
Ha, demek ki burada bir şey var. Bizde bir şey var.
Hı.
Hata var, arıza.
Bu şey mi hani ya ey iman edenler iman edin. Öyle bir mevzudan dolayı <laughs> asıl iman edin ya.
Ha, yani ar, arıza bizde olması gerekir. Şimdi Allah'ın vaadi var mıdır yok mudur? Bu konuda nereden çıkıyor? Bu konuda mesela birkaç şeye itiraz ettiğin zaman bu itirazı sağlam yapman lazım. Bu itiraz öyle bir yere gidiyor ki gidiyorsun mesela Mehdi de yok demeye başlıyorsun. Mehdi yoktan sonra şu da yok, bu da yok demeye götürüyor seni. Şimdi burada e, Mehdi'nin geleceği hadislerde anlatılmış. Kur'an-ı Kerim'den de ben bulup çıkartıyorum işaretlerini.
Bütün Hazreti Mesih'le ilgili de biz birkaç ayetten bayağı bir delil çıkarttı.
Tabii çıkarttık. Şimdi bu mesela buna yok dediğin zaman o zaman şunu demek zorunda kalıyorsun. E, Müslümanlara da Allah vaat etmemiş ki.
Hı.
Öyle bir şey yok ki. Dini kayıtta, kitaplarda böyle bir kayıt yok ki diyenler çıkmaya başlıyor.
Ya da şunu diyor ya, peygamber geldi haşa işte yapamadım mı ki yeni biri gelecekti kurtaracak. O oralara gidiyor iş.
Tamam işte. Yani yok diyor. Ben de şimdi bakıyorum yok diyor ama Kur'an-ı Kerim'de var, çok açık var, kaç yerde var. Mesela e, şeyde var, Hizbullah diye ayet. Hatta bugün Hizbullah diye şey kurdular. Yani o ayete dayanarak değil mi? Hizbullah var. Yani Türkiye'deki Hizbullah'tan bahsetmiyorum. Mesela Lübnan'da Hizbullah var. O ayete yani Allah e, ve Allah hizbi kesinlikle galip gelecektir diyor. Onu bir kenara bırakıyoruz. Hizbullah'ın tefsiri bambaşka yerlere çekilebilir. Ama burada çok açık olarak bu ayetleri biz incelemiştik seninle. Yecüc Mecüc konusunu incelerken. Yani burada Enbiya suresinde Yecüc Mecüc'ün dünyaya saldırısı anlatılıyor. Bu şu demektir. Hem bir zamanlama veriyor hem son dönem. Ondan sonra devam ediyor, devam ediyor ayetler getiriyor. Şimdi diyor ki bak yüz beşinci ayette Enbiya suresinde bu. Burada kesin yani. Buradan yüz beşten yüz on ikiye kadar devam ediyor bunu açıklayarak. Ama yüz beşte şöyle bir şey söylüyor. Ee, kesin yemin gibi bir şey kelime bu. Ee, yani şanım hakkı içinde çevirmişler buradan ama velekat diye başlıyor. Zikirden sonra şey Zebur'dan e, nasıl söylüyor? Zikirden sonra. Zebur'da da. Bak sadece Kur'an-ı Kerim'de değil. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'de ayet var zaten kesin. Ama şeyi de katıyor işin içine. Zikiri ve Zebur'u. Zikir ne? Musa'ya zikir verdik dediği Tevrat. E, Zebur da Hazreti Davut'a vermiş sonra. Şimdi zikir ve Zebur'da da bunu yazdık. Kayıt altına aldık. Ne diyor orada?
Arza, yani arz kelimesi geçiyor. Dünya gezegenine benim salih kullarım varis olacaktır. Bak burada ne demiş? Yerini bulalım. Ve velekat ketebna. Kesinlikle ben hani yeminle söylerim, ketebna yazdık, biz yazdık. Fiz zeburu, zebura min badi, ondan önce zikre. Yani Zebur'a da yazdık, ondan önce de zikire de. Yani Zebur ne zaman? Hazreti Davud. Davud'dan önce Musa zamanında Hazreti Musa'ya verilene de zikir dediğine göre Tevrat'a da yazmış. Ennelerde kesinlikle diyor, bak bu ennel dedim kesinlikle. Ennelerde kesinlikle dünyaya yeryüzü yeryüzüha ona varis olacaktır. Dünyaya onlar varis olacaktır. İbadiye salihun. Salih kullarım. Yani salih ne demek? Barışı öne alan ve barışçıl hareket eden, dünya insanlığını birleştirip barışçıl bir sistem kurmaya çalışan kullarım. İbadiye salihun. Şimdi burada devam eden ayetlerde öyle bir şey söylüyor ki inne fi haza lebelagan likavmin abidin. Bu da gerçekten abid olan, yani Allah'a yaklaşmaya ve Allah'ın varlığını kabul eden kullara çok belli, açık bir açıklamadır diyor. Şimdi bu kadar şey ayet olduktan sonra biz burada salih kelimesini çözümlememiz lazım. Bak bu salih kelimesi önemli. Burada da e, öyle bir şey söylüyor ki o işte biraz önce sen söyledin. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Burada peygamberimize atıfla, yani seni alemlere rahmet olarak gönderdik.
Hı hı. Alemlerin Rabbi.
Kul innema yuha ilayye ennema ilahukum ilahun vahidun. Hani bana vahyolunuyor ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Fehal entum müslümun. Artık siz Müslüman oluyor musunuz bu duruma göre diye bir şeyle, ayetle devam ediyor. Şimdi burada Müslüman kelimesi geçtiği için burada da salih kullarının gerçekten Müslüman olması, yani Müslümanlara aslında ben bunu vaat ettim ama buradaki şart hakiki Müslüman, benim istediğim Kur'an-ı Kerim'deki gibi Müslüman salih bir sistemle, salih bir ideolojiyle veya dünya medeniyetinin geleceğine yönelik sistemli bir şey kurarsanız buna ulaşırsınız. Bunu nereden biliyoruz? Hazreti İbrahim'in de duası var. Allah'ım bana işte bu kadar şeyleri verdin. Benim neslimden de zürriyetimden de ver. Dediği zaman oradaki ayette gelen cevap şu. Zalim olanlar benim bu ahdime ulaşamaz. Yani senin onlar ne kadar soyun sopun da olsa zalim, yani salihin tersi, salih olmayan aslında demek istiyor. Buna ulaşamaz. Yani İsrailoğulları diyebilir misin bunlara, Müslümanlara diyebilirsin ama İsrailoğullarının salih olanları Müslüman içine girer. Biz de kendimize Müslüman dediğimiz zaman bu salih kavramı dışına çıktığımız zaman da o zaman hiç şikayet etmeyelim.
Amerikalılar şunu yapmış, bilmem kim bunu yapmış diye hiç e, böbürlenmeye gerek yok. Yatıp da Mehdi'yi beklemeye de gerek yok. Mehdi gelecekse bu salih dediği sistemi sistemli hale getirip bunun ögelerini bulmamız lazım. Yani bankacılık nasıl olacak? İnsan yönetimi nasıl olacak? Ee, giriyorum ben partilere, çalışıyorum, avanta peşinde koşuyorum. Herkes bu şekilde davranırsa bu sistem nasıl olacak? Bir sürü şey ortaya çıkıyor. Yani burada Müslümanım diyen adamın bu salih kelimesinin açılımında insanların hakikaten barışçıl bir sistem kurabilmek için e, bunun ögelerini, kurallarını, kurumlarını oluşturup yerine getirmeleri halinde Allah'ın kesin vaadi var. Dünyaya Müslümanlar hakim olacak. Yani buradan bunu çıkartabilir çok rahatlıkla. Bir de bunu Yecüc Mecüc ayetlerinin sonunda söylüyor ve bu altında da eleştiri var.
O şey mi o zaman? Kıyamet süreci son dönemde bu aslında gerçekleşecek anlamı mı var?
Tabii son dönemi. Tabii. Evet evet son dönemde gerçekleşeceğini oradan anlıyoruz. Ondan sonra e, burada da Peygamberimizin kendine şey hitap edenlere sözleri var. Bak yüz dokuz yüz on bire kadar ayetlerde. Onlara şöyle de ki diyor, size düpedüz ilan ettim. Bilmem bu size vaat edilen vaat. Bak vaatten bahsediyor. Ne vaat etti? Benim dedi zikirde de yazdım, Zebur'da da yazdım. Salih kullarım, yani Müslümanların salih e, sistemi e, oluşturanları galip olacaklardır. Bu vaat yakın mı, uzak mı? E, şüphe yok ki o söylenenler açığa vurulanı da bilir, gizlediğinizi de bilir. Bu mühlet sizin için bir imtihan, bir vakte kadar istifadedir. Buradan da bir sürü şey çıkıyor. Ben mesela ebced hesapları burada söylemiyorum ama kendimi yapıyorum evde. Müslümanların hakim oldukları dönemlerin aralıkları burada ebced hesabıyla bu şeylerden çıkartılabilir.
Ne var sene mesela?
Geçmiş tarihsel dönemde mesela Selçuklu dönemi çıkıyor, Osmanlı dönemi çıkıyor. Ondan önceki e, geleceğe dair de tarih çıkıyor.
Geleceğe dair bir tarih çıkıyor mu? Mesela
İşte burada çıkartmışım ben.
neymiş o? Bin kaç?
bin altı yüz elli sekiz çıkartmışım.
Hicri mi o?
Evet. Yecüc Mecüc şeyi bu.
Yani bin dört yüz kırk beş desek iki yüz on sene sonra falan.
Yecüc Mecüc. E tabi yani iki yüz on sene sonunda sonu onun. Yecüc Mecüc saldırısının tarihi bu. Bundan önceki dönemde olacak demek ki.
Yecüc Mecüc tarihi mi çıkardı hocam?
Tabi Yecüc Mecüc'ün tarihi çıkıyor. Şimdi bak burada en son şeyi e, en son ay
<clears throat> Yaşar, yaşarsak görürüz hocam, daha iki yüz elli sene var.
Allah uzun ömür versin. Bak yüz on ikinci ayette e, Rab e, kale Rabbiküm, yani e, Rab, Allah'ım Rabbim sen hükmet, bil hakkı, sen hak ile hükmettin. Yani bunların hepsinin gerçek olduğunu söylüyor en sondaki ayette. Ve Rabbüner Rahmanul Müstanu, yani Rahmandır sığınılacak olan yer. Yani buradaki bu sistem Rahman'a sığınır ve onun sistemine gidersen kurtarırsın demek istiyor. Ala ma tasifun. Yani onların Vasıflarının haricinde. Onlar Rahman'ı başka türlü vasfediyorlar, başka türlü yorumluyorlar. Ama sen Rahman'ın hak olan sana anlattığı kısmına sığın ki başarıya ulaşabilesin diyor. Burada ben Müslümanım diyene değil, bu vaadi Müslümanlığı hakikaten yerine getirene vaat ve hakim olacaklar. Kesin diyor. Yani kaç tane kitapta yazdım diyor bak. Tevrat'ta, Zebur'da ve Kur'an-ı Kerim'de var. Şimdi buradan bunu söyleyebiliriz. Evet. Kesinlikle Müslümanlar hakim olacak ama yatarak değil yani.
O zaman demek ki şu an değil. Biz yatıyoruz şu anda.
Biraz işte bizim ne kadar katkımız olur mu olmaz mı? Belki bu bir başlangıçtır. Bir şeyleri harekete geçiririz. Bizi dinleyen bir çocuk gelecekte bir elektronik mühendisi olur, başka bir şey olur, bir şey keşfeder bir şey. Ama bunu hep sulh yolunda, sistemli olarak yapar. Mehdi dönemine bir açılış olur inşallah.
Evet. İnşallah hocam. Allah razı olsun. Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Yavaş yavaş kapatalım.
Yok, şu anda böyle.
Evet, bu konuda bu böyle oldu. Yine yorumlarınızı bekliyoruz. Başka konularla ilgili e, konuşmamızı, istişare etmemizi istediğiniz konular varsa mutlaka videonun altına yazın.
Evet.
Serhat Ahmet Tan YouTube kanalına desteklerinizi bekliyoruz. Bizim de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.